Selamünaleyküm çocuklar.
Ben de bu sefer selamı alayım. Aleyküm selam anneciğim. Arkadaşlar nerede? Beni özlediniz mi? Ben sizi çok özledim. Uzun zaman oldu sanki görüşmeyeli.
Evet, birazcık arayı uzattık sanki. Ama bugün çok değişik bir şey öğreneceğiz sizlerle.
Ne öğreneceğiz?
Su içme adabını.
Nasıl yani?
Su içme adabı Şelaleciğim, duymadın mı daha önce?
Yok ya, duymadım. Nasıl yani? Bildiğiniz sana. Ben suyu alırım böyle içerim işte, bu kadar.
İşte öyle değilmiş.
Nasıl değilmiş?
Şimdi onu öğreneceğiz. Sevgili Peygamberimiz nasıl su içmemiz gerektiğini bile bizlere anlatmış, biliyor musun?
Aa, nasılmış? Çok şaşırdım şimdi. Aa, çok ilginç değil mi arkadaşlar?
Evet, öncelikle oturmamız gerekiyor.
Yani böyle oturuyoruz değil mi?
Evet, yani ayakta değil.
Aa, ben bazen ayakta su içiyordum ya. O olmuyor mu o zaman?
Ayakta su içmek hem sağlığımız için uygun değil, hem de adap olarak uygun değildir Şelalecim.
Tamam, bunu öğrendim, iyi oldu. Ben hep ayakta içiyordum böyle. Yani bazen. Bundan sonra oturacağım.
Ayakta su içtiğimiz zaman Peygamber Efendimizin tavsiyesine de uymamış oluyoruz.
Tamam, ben oturacağım bundan sonra. Bundan sonra su içerken ayakta durmak yok arkadaşlar. Oturuyoruz.
Evet. Sonra ne yapıyoruz?
Sonra alıyoruz. Suyu içiyoruz. Lıkır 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 lıkır.
Öyle değil işte Şelale.
Nasıl ya? Ben de öyle içiyorum işte her seferinde.
Suyu sağ elimize alıyoruz önce.
Sağ. Benim sağ neresiydi ya? Sağ, sol, sağ. Neresi sağ?
Senin sağın bu elin işte.
Ha tamam, bu elinmiş arkadaşlar benim sağım. Tamam, sağ elini alacağım bardağı.
Evet, sağ elimize alıyoruz bardağı ve...
Ve içiyoruz işte.
Hayır, ondan önce bir şey söylüyorduk.
Ya ne söylüyoruz ya? Kafam karıştı dur. Arkadaşlar ne söylüyorduk su içmeden önce?
Evet, Şelale'ye birazcık yardımcı olabilirsiniz çocuklar.
Ha şimdi duydum. Evet. Bismillah diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam şimdi. Bismillah'la başların her şeyi. Hatırladım. Doğru. Arkadaşların da yardımcı oldu sağ olsunlar.
Sonra ne yapıyorduk?
Sonra
3 yudum da içiyorduk.
tamam şöyle. Bir. Böyle mi?
Evet, dinlenerek içiyoruz. 3 yudumda veya 3 nefeste.
Bir. Sonra dinleniyorum. İki. Sonra dinleniyorum. Üç. Bitti.
Evet, bitince de
Elhamdülillah, elhamdülillah diyoruz. Böylece su içmiş oluyoruz.
Evet, şimdi bir tekrar edelim Şelale.
Tamam edelim.
Evet, şimdi sen tekrar edeceksin.
Ha tamam, ben dedim ya.
Evet, ne yapıyorduk ilk önce?
Önce ayaktaysak oturuyoruz. İşte de öyle.
Evet.
Sonra bardağı sağ elinize alıyorduk. Sağ elinizi karıştırmıyoruz arkadaşlar. Sonra Bismillah diyoruz ve 3 yudumda içiyoruz. Bismillah. 1, 2, 3. Elhamdülillah. İşte de kadar. Oldu mu?
Evet, Peygamber Efendimizin sünnetine uyarak su içmeyi öğrendik.
Tamam, unutmayacağım. Bundan sonra böyle su içmeye çalışacağım.
Harikasın Şelalecim.
Su içme adabını unutmamak için sizlere bir şarkı yazdım. Su içerken otururum, derin hemen Bismillah. Su içerken otururum, derin hemen Bismillah. Sağ elinde bardağın, üç yudumda içerim. Sağ elinde bardağın, üç yudumda içerim. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bitince elhamdülillah, bitince elhamdülillah. Şükür sana ya Allah, şükür sana ya Allah. Görüşürüz inşallah, görüşürüz inşallah.